Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız Allah'a duacıyız. Bugün ben akşama tavuğumu kıydım. Güzel yıkadım. Ee, şimdi ben onu baharatlayıp tavada kızartacağım. Aslında davulu sürecektim ama akşamleyin geç kaldım biraz.
Reçellerimizi gösterelim anne. Ay. Bunlar neydi? Vişne miydi?
Heh. Dün akşamleyin kızım yoktu, video çekemedim. Ee, reçelleri, vişneleri yıkadım tertemiz. Tencereye koydum, üstünü ilave ettim. Vişnem ne kadarsa şekerini ona göre koydum. Ee, ondan sonra gay, sabahcık buzdolapta bekletip sabahleyin bir saat kaynattım koyuluncaya kadar. İndireceğim zaman da hemen iki üç parça limon tuzu kattım. Ee, dün Nurseyim akşamleyin yoktu, babaannesi geldi, video çekemedim. Şimdi ben buna iki kaşık yoğurt kattım. Yemek kaşığından bir kaşık daha salça koydum. Şimdi biraz daha biberimiz acı bizim. Bibere katıyorsun. Bir çay kaşığı kattın mı yeterli geliyor. Tuzunu koyuyorsun. Çay kaşığından iki kaşık kattın mı yeterli gelir. Nursey azıcık su ver bana az.
Yeter mi?
Gel. Biraz da hemen şöyle durulacak kadar içine yarım su bardağı su oldu mu yeterli. İsteyen kekik de katabilir, nane de katabilir, dereotu da katabilir ama benim fazla baharatlı yemiyorlar. Yemedikleri için de böyle yapıyoruz. Tava, tava, tava yağı kızdırdım.
Balık gibi.
Böyle kızgın yağı bırakıyorum.
Ay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağımı kızdırıp kızgın yağı atarsak daha güzel oluyor. Bunları böyle birer birer kızartacağız.
Böyle soslayıp fırını sürdün mü de çok güzel oluyor. Ee, biz de akşamleyin geç kalacağız diye biraz da yemeği erken yiyorlar. Yanına da pirinç pilavı yapacağım. Kızım aradı şimdi, telefon çekti. Anne, Eltim'in babası ölmüş diye rahatsızdı, bayağı rahatsızdı. İster istemez insan üzülüyor. Bayağı bayağı üzüldüm. İşlerimi ayarlayıp gidebilirsem oraya varıp geleceğim baş sağlığına. Yarın da cenazeye gideceğiz eşimle. Ee, biraz da acelem yani ondan. İşlerimi ayarlayıp buraya varayım gelen diyorsun. Baş sağlığına. Yarın da cenazesine gideriz Mehmet amcanın. Allah rahmet eylesin. Bayağı da hastaydı. Bayağı epeyden beri çekiyordu. Allah'ım mekanını cennet eylesin. Bir de etimin yanına pirincimi yıkadım. Haşladım, yıkadım tertemiz, süzdürdüm. Birazdan da pilavımı yapacağım. Nursevim de salatayı yapacak. Arkadaşlar siz neler yapıyorsunuz akşama? Değişik bir şey yapıyorsanız biz de yapalım onlardan. Benim çocuklarım fazla kırmızı et yemiyor. Ee, benim kaynatam da yemezdi rahmetlik. Kırmızı et ağzını sokmazdı. Çocuklarım da aynı öyle. Fazla kırmızı et yemiyorlar.
Şuraya bir tane daha sıkıştıralım.
Fazla sıkıştırmam Nursevim. Kızarıversin çabuk. Bildiğiniz gibi işler güçler. Bir de Mehmet amcamdan haber gelince de bayağı elim ayağım kırıldı şimdi. Kızım aramış. İnşallah gidebilirsek şimdi işler ayarlayabilirsek oraya varıp geleceğiz, bir başın sağ olsun ha. Yarın da nasip olursa inşallah cenazesine gideriz. Nursevim sen salatayı yap. Cacığı yap. Etlerimizi çevir. Evet arkadaşlar, yağda arpacık katmadım ben. Piyale tel çorba kat, şey kattım.
Tel şehriye.
Tel şehriye. <laughs> Pirincime de içini boşaltıyorsun. Arada da Nursevim benim yanlışlam güzel diyor.
Tavuğumuz da pişiyor.
Kızarıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar siz nasıl pişiriyorsunuz pilava?
Ben biraz kavurup bulyon kullanmıyorum pilavlara. Tavukların sularından e, ayrı ayrı katıp dolabı koyun. Gördüğünüz gibi
Şunu göster.
biraz kavuran. <laughs> Sevmedim yaktırdın Sevim. Tavuğum da pişiyor gördüğünüz gibi. Bir yandan kızarıyor. Bir yandan pilavı pişiriyorum. Pirincimi biraz kavurdum. Benim pirincim dört bardakta. dört bardak pirince beş buçuk bardak su koyuyorum ben. Ben bulyon kullanmadığım için tavuk sularını dolaptan çıkarıp bunları katıyorum. Kullanıyorum da fazla kullanmıyorum ya. Pilavlarda falan biraz belli oluyor bayağı içinde. Evet, beş buçuk bardak kaynar suyun üstüne döktüm.
Kaynar su mu?
Evet. Beş buçuk bardak. Dört bardak pirince beş buçuk bardak. Çıkar git. Telefonun yağından kayabilir Mürsel. Arkadaşlar yemeklerimiz pişti. Tavuğumuzu kızarttık. Pilavımızı da pişirdik. Sevim de salatayla cacığı yaptı. Karpuzu kesti. Şimdi yiyeceğiz. Birazdan arkadaşların aşağıda oturacağız. Tekrar görüşmek üzere. Videomuzu bitirmiyoruz burada. Gördüğünüz gibi yemeklerimiz hazırlandı.
Yiyormuş gibi.
Evet arkadaşlar, e, videomuzu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Akşamüstü tamamlayamadık. <laughs> İş güçten. Şimdi biz gördüğünüz gibi komşularımla oturuyoruz. Komşumun kızı geldi bugün İzmir'den. Çıkmak istemedi ama <laughs> ben de Zübeyde konuş kızım dedim. Zehra yengem biliyorsunuz. Mine yengem, kayınvalidem. E, komşularımız yoruluyor yaz günü. Kimi saman çekiyor, kimi arpa çekiyor. Biz de bugün yorgun değiliz. Bugün biz işlemedik. Bugün biz gezdik.
Evet.
<laughs> O yüzden değil mi Zehra yengem?
Evet, gezdik.
Zehra yengeyle bugün biz gezmeye gittik.
Bugün akşama kadar çalıştım.
Ha, Emine yengem çalıştı. Emine yengem akşamleyin geldi.
Akşamleyin geldim.
İşten yazık. Bu yorgun. Çalışıyor. Biz de gördüğünüz gibi işte burada vakit geçirmeye çalışıyoruz. Yukarıda çok sıcak, oturulmuyor.
Yine aşağılar serin oluyor. Gündüz hiç oturamıyoruz.
Evet.
Neden dersen çok sıcak. Yine
Bir de ne kadar desen köylünün işi oluyor.
he, köy yerinde de iş bulunuyor.
Muhakkak bir iş bulunuyor.
Her, her gün gösterdiğimiz gibi iş bulunuyor.
Hiçbir şey bulamazsan çapa yapıyorsun, ot yoluyorsun, aşağıları
He. Aşağıları süpürüyor.
Evet, bahçe sulayıyorum.
süpürüyorsun, ne yapacaksın?
Hayvandan oluyor iş.
Hayvanları olan hayvanlarına bakıyor ama benim yok. Sıra o yandan yararlı.
En güzel Zehra yenge.
Benim de bahçıvanlık var.
Evet.
O da zor oluyor.
İnşallah biz de İnşallah biz de galiba bakalım yapabildim.
Ama ekmek parası ne yapacaksın?
Yapacak bir şey yok.
Çalışacak.
Ek ya.
Köyde olduktan sonra çalışacaksın muhakkak.
He.
Yapacaksın bir şeyler.
Dediğimiz gibi Zübeyde niye konuşmuyorsun güzel kızım? <laughs> Ben elimden ayrı düştüm diye üzülmüyorum.
<laughs> Hazırlıksız yakalandım. <laughs> Evet.
<laughs>
İzmir çok sıcak. Burası serin, güzel.
İzmir, İzmir'den kaçmış gelmiş Zübeyde çok sıcak diye.
Ceketleri giydik. <laughs> Aşırı sıcak geldik.
Bayrama kadar burada duracak, misafirimiz olacak, konumuzla, komşumuzla oturam diye, vakit geçirem diye. Bugün geldi Zübeyde, inşallah bayrama kadar duracak Allah nasip ederse.
Büyük şehirlerde olup da buraları tercih etmeyenlere üzülüyorum.
Evet, evet.
İnsanın bir köyü olmalı bence.
En güzeli köyde oturmak değil mi?
Çok güzel köy hayatı. Tabii İzmir'de veya şehirlerde binaların arasında zor.
Heh.
Pandemi dönemi he- hele daha zor.
Evet, pandemiden.
Yani insanın köyünün olması güzel bir şey.
Evet.
İyi bir şey. İyi ki var. Geldik.
Ya bir de şöyle avantajımız çok Zübeyde. Uşak uşak diyoruz mesela, gidiyoruz. Gerçekten ben vakit geçirmiyorum. Ya biz alıştık, ya biz alıştık.
Geçmiyor.
Ya da ne bileyim biz de buralara alışkın olduğumuzdan mı ya bilmiyorum galiba. Biz vakit geçiremiyorum ben uşakta.
Bir de bizim evler tenha yerlerde, böyle köy içi falan değil.
He. Biz mesela sana hiç yani bu şeyden etkilenmedik Allah korusun.
Tehra temiz hava. Evet,
Evet.
Çok kısıntıya girmedik.
Allah'ıma şükür.
Apartmanda olup da aşağılara inemeyenler var yazık.
Evet, evet.
Evet. Aynen öyle çocuklarla.
He, gün he, he çocuklarına.
Çoğu şehirli de görüyorsunuz ev yapıyor bizim köyler, şeylerine, tarlalarına.
He. Bir de mesela benim benim torun var. Buraya geldiği zaman çocuk böyle yaylaya çıkmış gibi. Allah'ım sevincin ölüyor.
Aynen.
Bazen de üzülüyorsun yani. Küçük torunuma da üzülüyorsun ama yapacak hiçbir şey yok. O da annesinden ayrı kalmıyor.
Aynen.
Annem de annem. Akşamleyin iyi yakından gelemedik bak. Annem de annem. Biraz Selin
Hangisi? Selin mi?
Bizim de ana çocuğum canım.
Alya.
Ha,
Selin ayrı.
Selin Alya.
benimkiler de öyle geldikleri zaman
He.
Evet,
yani
He.
seviniyor.
burada şey bayram ediyorlar.
Aa Emin yenge seninki nerede öyle dışarılara çıktım çocuklar bayram
Evet, evet.
Evet.
ediyor.
Bana söylüyorlar köye gidip ne yapacaksın? Canın sıkılmayacak mı? Bir görmedikleri için, bilmedikleri için. Bak şu etrafı çekin. Şöyle göster etrafı biraz. Köy hayatını görsünler. Köy deyince akıllarına ne geliyor acaba?
Hiçbir şey de gözükmedi.
Bir de gündüz gösterelim köyü nasıl olurmuş.
<laughs>
He.
Aslında köyümüz çok modern, düzgün bir köy. Öyle normal köylerle karıştırılmasın. Her şeyimiz mevcut. Sağlık ocağımız, düğün salonumuz, gazinomuz, restorantımız.
Uşağı yakın.
Her şeyimiz meşhur ama pandemiden dolayı evlerde olduğumuz için fazla bir şey gösteremiyoruz.
Evet dışarı yine de yine de iniyoruz biz aşağılara da tabii mesafe her şey mesafeyi
Yani evet.
Mesafe,
koruyoruz mesafemizi.
Diğer köylere bakınca bizim köyümüz çok güzel, şehir gibi.
şehir.
Mesela ben İzmir'de duruyorum ama adı İzmir diyorum bazen.
Evet.
Burası süper bir yer.
İnsanlar, çoğu insanlar birbirini tanımıyor.
Evet.
Güzel.
Ya ben öyle diyorum gerçekten. Ya biz köyde doğup büyüdüğümüzden, gerçi ben köyde doğup, doğdum ama büyümedim de. Ama su saatten sonra mesela ha, ben köyümdeki hiçbir şey değişmem. Ya bizim köyümüz Allah'a şükür köy köy sanılmaz ama yine de köy hayatı, köy hayatı, köy hayatını ya- yaşıyoruz.
Üç ay ayağımdan ameliyat oldum. Gelinin evinde kaldım ama her gün dağılıyordum. Niye? Köyümü özlüyordum, evimi özlüyordum. Gelin köye geldi mi benim evi çekiyordu. Getiriyordu, anne bak evin işte burada yerinde duruyor. Bir yere gitmiyor. Ama ben çok üzülüyordum. Bir gitsem diye. En sonunda dayanamadım gale. Geldim. Merdivenlerde çıkamadım. Arka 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 böyle öyle çıktım merdivenlerden.
Evet, Serhan, evet.
Dünyalar benim oldu evime geldim diye.
Evet, durulmaya mı hemen uşakla durulma.
Evet evet.
Ben de hani bir hafta kaldım.
Canım sıkıldı uşaktı.
Ben de duramadım.
Katla hele bilakis.
Uşakla ameliyat
Annemin yengem bir şey söylüyor.
Komşuluk ilişkisi fazla yok dairelerde. Ama bizler birbirimize bayağı bir gider geliriz. Mesafeli olarak otururuz, kakarız. Çok rahatız ya. Köy yeri çok rahat. Tamam çalışıyorsun alnın terinle. Ama gecelerde rahat ediyorsun.
Biraz, biraz yoruluyoruz da yani Allah güç kuvvet versin Rabbim.
Amin.
Herkesin yardımcısı olsun. E, canlarım, bizim köyü arzulayıp dileyen nereden geçerseniz geçin yolun üstündeyiz. Her zaman bekleriz. Buyurun gelin. Biz burada videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. İnşallah tekrar video çekmek üzere. Bana abone olmayı unutmayın. Bütün herkese hayırlı akşamlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hadi görüşmek üzere.
Hadi görüşmek üzere.
Bay bay.
Hadi bay bay.
Cemile yengeme abone olmayı unutmayın.